on günlük bir süre içerisinde festival gayet güzel geçti. Hele ki bu son dört günde gayet iyi. Çünkü herkes e, tabiri caizse ana baba günü. Herkesin bir artık böyle bir şeye ihtiyacı var. Gülmeye ihtiyacı var. Neşelenmeye ihtiyacı var. İnsanlar gelir, eğleniyor, yemeğini yiyor, konserler izliyor, dinliyor ve güzel bir, bir de festival oldu. Biz istiyoruz ki sürekli daha da şeyi bir çıt daha mı, bir tık daha mı yukarıya çıkaralım diye bir terim var ya. İnşallah gelecek sene daha da çok güzel olacağına inanıyorum. Ee, yapacağımız en güzel şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ben de Adana Kralı olarak halkımızla iç içeyim. Benimle fotoğraf çektiriyorlar, video çektiriyorlar. Hiçbir zaman biz ücret almıyoruz. Çünkü bizi kendilerine yakın görüyorlar. Beni Adanalılar kral ilan etti. Bu sene Türkiye'nin kralı olduk. İnşallah gelecek sene de dünyanın kralı olacağız. Adana, Türkiye'yi ve dünyanın bütün insanlarını Adana'ya bekliyoruz. Adana'dan sevgiler, saygılar, selamlar. Hoşça kalın. Ben Adana.